Çünkü Saitabat gerçekten bu haberlerden sonra da çok merak edilecek bir köy olacak. Bursalılar Saitabat'a nasıl ulaşabilir?
Bursalılar Saitabat'a çok çok zaman dolaşabilir.
Evet.
Bursa'ya çok uzak değil. 20-25 kilometre mesafede uzakla diyebilirim. Eskilere göre denirse eski Ankara yolu üzerinde çimento fabrikasının sağ tarafından zaten levhamız görünüyor. Saitabat Köyü, Şelale diye.
Evet.
Oradan da çok yakın bir mesafe. Yani çok uzak değil.
Otobüs ve minibüslerle ulaşım.
Ha, tabii ki şimdi köyümüzde şöyle bir şey var. İşte eskiden diyeyim daha doğrusu benim babam, annem köyden Bursa'ya göç etmişler.
Evet.
Tabii ki babam Bursa'da çalışınca doğal olarak hepimiz Bursa'da dünyaya gelmişik.
Evet.
Ama hiçbir zaman köyümüzü terk etmedik. Yani her hafta sonu Cuma'dan ki bir de o zamanlar öğretmenlerimiz tanıdık olurdu.
Evet.
O kadar çok yoğunluk yoktu Bursa'da. İzin alınırdı. İşte kestane dökmeye gidiyoruz, işte çilek toplamaya gidiyoruz, fasulye zamanı deyip hepimiz köyümüze giderdik. Onun için ama bizler köyümüzü hiçbir zaman terk etmedik. Tabii ki başkanımız Sermin Cakaloğlu, yani daha doğrusu ablam diye hitap ediyorum.
Evet.
Onun sayesinde çok güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Çok el ele verdik.
Evet.
Çok mücadeleler
Sayın Cakaloğlu, peki faaliyetlerinizi de öğrenelim. Herkes merak ediyor. Neler yapılıyor, neler yapıyor bu dernek?
Faaliyetlerimiz derneği kurduğumuz yıl dedik ki kurma aşamasındaydık henüz. Önümüzde bir Hıdrellez vardı. Bahar Bayramı. Bu amaçla bayanları bir araya toplayarak dedik en güzel birlik beraberlik gösterisini vermek, insanlara bir sosyal faaliyette bulunup bir şeyler yapmanın mutluluğunu vermek. Dedik ki Bahar Bayramı dolayısıyla bir şenlik düzenledik. Her köyün bir etkinliği, bir şenliği vardır. Biz de bunu Hıdrellez şenliğini başlatarak her yıl geleneksel hale getirdik. Bunu yapıyoruz. Tabii ki gelir elde etmek için de ilk salça yaparak başladık.
Evet.
Ardından bir gözleme evi yaptık. Standlar kurduk. Bayanlara satış standları ve bunlardan gelir elde ederek kendi dernek mekanımız, şu anda gördüğünüz yerimizi kıraç, boşluk bir araziydi.
Evet.
Muhtarımızdan isteyerek onlar da sağ olsun bize temin ettiler orasını. Biz de onu işte dernek binasını yaparak bugünlere getirdik.
çalışmasını.
Daha sonra kapalı mekanımızı yaptık. Çünkü kışlık yerimiz yoktu. Sadece yaz sezonları hizmet verebiliyorduk.
Evet.
Evet.
Gözleme evi olarak devam ediyor. Sabah kahvaltılarımız, tarhanamız, makarnamız, salçamız, reçellerimiz, bu tür ürünler elde ederek gelir elde ediyoruz.
Peki yeni projeleriniz var mı? Yani hem tanıtma açısından Saitabat Köyü'nü hem yeni gelir elde etme açısından.
Şimdi tabii ki yeni projelerimiz pek çok var. Daha henüz amacımıza ulaşamadık diyebilirim.
Evet.
Asıl hedefimiz tabii ki eğitim başta geliyor. Köyümüz taşımacılık sistemiyle eğitim görüyor çocuklarımız. Çünkü az talebe olduğu için kışın.
Evet.
Ve okulumuz atıl bir şekilde duruyor ve orayı onarıp yazın tatil köyü gibi bir köy olduğu için orada çocuklarımıza bilgisayar kursu, yabancı dil kursu, bu tür kursiyer bir yer yapmayı düşünüyoruz.
Yine gelirlerini derneğin karşılayacağı bir, evet, güzel bir proje.
Tabii ki. Böyle bir eğitim çalışmasında da yapmayı planlıyoruz.
Şunu görüyoruz, üretiyorsunuz, kazanıyorsunuz, yardım ediyorsunuz ve en nihayetinde de örnek oluyorsunuz. Bütün bu süreci köy olarak gerçekten büyük bir özveriyle yapıyorsunuz mutlaka. Kendi kendinize herhalde yetiyorsunuz. Nasıl bir dayanışma havası var? Bunu sürekli 6 yıldır nasıl böyle devam ettiriyorsunuz? Bunun sırrı nedir?
Ya bunun sırrı beraberlik diyorum ben. Yani ailelerimiz bize çok güzel bir beraberliği aşılamışlar.